Videoya geçmeden önce sizi kısa bir şekilde bilgilendirmek istiyorum. Öncelikle bu define işareti çözümleri videolarından daha önceden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Atılan videolardan bildirim gelmesi için abone olduktan sonra çana tıklamalısınız. Bu sayede atılan videolardan haberdar olabilirsiniz. Define işaretlerinin anlamları ile ilgili videolar atacağım. Her videoda farklı define işaretlerinin anlamlarını ve çözümlerini sizlere anlatacağım. Ve son olarak Facebook'ta kurduğum gruba katılmayı unutmayın. Gruba katılırsanız çektiğiniz ve bilmediğiniz işaretler, doğal veya doğal olmayan yapıları paylaşabilir, fikir alıp fikir sunabilirsiniz. Ve çektiğim define işaretleri hakkındaki videolara bu gruba katılarak Facebook sayesinde ulaşabilirsiniz. Facebook'taki grubumuzun adı A'dan Z'ye tüm define işaretlerinin anlamı ve çözümleri yazarak ulaşabilirsiniz. Ve ayrıyetten grubun linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Hadi videoya geçelim.
Öküz ve boğa define işareti birçok uygarlığın güç sembolü olarak kullandığı figürlerin başında gelir. Sanatsal olarak oldukça büyük ölçülerde yapılmış bu süslemelerin bulunduğu yerde tarihin izleri olan uygarlıkların yaşantı yeri vardır. Bunların dışında küçük ebattaki koç, boğa ve boynuzlarının işlendiği işaretler kesinlikle gömüyü temsil eder. Aslan ve kartal işaretlerinde olduğu gibi güç, kuvvet anlamındadır. Bu anlamdan yine liderlik vasfı taşıyan üst düzey bir insanın gömüsü olduğunu çıkartabiliriz. Boğa aynı zamanda türeyişin sembolüdür. Hitit kadınları türeyişi simgeler. Türün devamını anlatmak için boğa sembolü seçilmiştir. Ancak define veya saklantı malzemelerinin bulunduğu yere ait bir işaret olarak da kullanıldığı görülmektedir. Romalılar tarafından çeşitli şekillerde kullanılmıştır. Hititlerde boğa kadını sembolize eder, gücü simgeler. Bu işaretler der ilk etapta defineyi değil, öncelikle ibadet yerlerini, tapınakları, güçlü ve statüsü yüksek insanların mezarlarını simgeler. Öküz tıpkı aslan gibi liderlik, güç, hakimiyet ve krallık anlayışına dayalı bir düşünce ile tasvir edilmiştir. Her ikisi de kral mezarı olduğuna işarettir. Aslan işaretinin mezarları kaya ya da oda şeklinde yapılırken öküzlerinki ise tümülüs, höyük şeklinde yapılır. Öküz ve aslan arasındaki bir diğer fark ise aslan, kara öküz ise hava hakimiyetinin ünlüdür. Öküzün hangi gözü körse kör olan gözünün baktığı yere bak. Orada höyük vardır. Yoksa arkasına bak. Burada bir yerde dere olur. Dereden aşağı inin. Orada güzel işaretler görürsünüz. Onları takip ederek iyi paralar alırsınız. Arkasına ya da kör olan gözünün baktığı yerde Mutlaka bir höyük olur. Boğa varsa dere mutlaka vardır. Dere akarında çeşitli işaretler olup burada bir miktar gömü alınabilir ya da müjde. Özellikle derenin şelale yapan ya da kazan yapan yerleri varsa buraları son noktadır. Öküz başı ise buranın son nokta olduğunu fazla uzaklaşmadan yakın yerde araştırma yapmanız gerektiğini anlatır. Öküz başları genelde mezara bakar vaziyettedir. Boynuz işaretinde işaretin tam karşısındaki kayalık bölgede çok iyi derecede araştırma yapılmalıdır. Koç veya boğa işaretinin tam yapıldığı yerlerde ise civarda yürüme mesafesinde önü doğal kayalarla kapatılmış delik, mağara gibi yerler çok dikkat edilmelidir. Özenle aranılmalıdır. Boğaların hem mezar içi duvarlara tasvir edildiği gibi dış ana kayalara da tasvir edilir. Kral mezarlarında çokça görülen bir işarettir. Özellikle öküz işareti kral mezarı işaretidir. Mezarı yığma türündedir. Güneş doğup batana dek mezar girişine ışık vurur şekilde olmalıdır. Boğa yılanları da tıpkı boğa gibi aynı mantığa hizmet etmesi için tasarlanmış bir semboldür. Çoğunlukla mezarla alakalıdır. Yüklerle aynı yerdedir. Çok değerlidir. Boğanın boynunda çan varsa beş adım ayak istikametinde bir metre kazarsak kapak taşına gelirsin. Öküzün arka butlarında ok saplanmış ise buna yaralı öküz denir. Buradaki zirve tepenin altında çakıllarla kapatılmış üçer oda mevcuttur. Bu odalarda üç, yedi, on katır ya da daha fazla yüklü mal mevcuttur. Bunların kapıları doğuya bakıp kapılarının nişanlarında sandık kayası vardır. Daha önce öküzün definesini çıkartmış birinin yorumu şu şekildedir arkadaşlar. Öküz varsa burada bir de dere vardır. Dereyi takip ederek köprü arayın. Yoksa geçiş yerlerine dikkat edin. Para oradadır. Eğer öküz üzerinde adam varsa adamın elinde mutlaka asa vardır. Asanın gösterdiği yer paranın yeridir. Öküz değil de sadece öküzün başı varsa öküzün boynuzlarına ve gözlerine dikkat edin. Kör gözü hangisi ise kör gözün baktığı yere bakın. Kör değilse uzun boynuz burada yön vermektedir. Eşkıya belgelerinde de öküz şu şekilde geçiyor arkadaşlar. Mağara yakınlarında ya da mağaranın içindeki duvarlara öküz çizilmişse bu bilin ki bir eşkıya gömüsüdür. Eğer olur da denk gelirseniz mağara yakınlarında ya da mağara içine çizilmiş bir öküz işareti, o mağarada kesinlikle gizli bir bölme, yani gizli bir oda vardır. Duvarlar güzelce aynı kayaya benzetilmiştir. Yoklamak lazım. Yani yoklamakla boşluğu, odayı bulamıyorsanız makineyle bakmak lazım. Kesinlikle o mağaranın içinde o resmi gördüyseniz boş değildir. O mağaranın bir yerinde gömülüdür. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Ayrıyetten Facebook grubumuza da katılmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.